Hayırdır aşkım, sıkıntı mı var?
Yok aşkım, bir şeyler anlatmaya çalışıyor ama anlamıyorum.
Konuşsana oğlum. Niye cevap vermiyorsun? Deli mi ne ya?
Oo, kabul etti mi? Boş ver güzel kardeşim, sen o temiz kalbini ferah tut. Sen en iyilerine layıksın.
Yine bu deli burada ya.
Oğlum Hasan, sana bir doktor buldum var ya, çok şanslısın. Dilin çözülecek oğlum. Gel hadi.
Nasılsın kardeşim?
Oo, artık konuşuyorsun kardeşim.
Önce yapılacak bir işimiz var, onu bir halledelim.
Tamam kardeşim.
Bak kardeşim, ben o gün dilsizdim, konuşamıyordum. Beni yanlış anladın. İstersen bak buna bir.
Kardeşim.